şu derdimi kim bilebilir ki aramızda var bir mesele ben kulağı tıkalı ona takıntılı onda kaldım her şeyi söyle Doktor derdime bu bir çare Ona doyamıyorum yaz bir reçete Sabah akşam yemekten önce Sonra ve her anda yanımda istiyorum Tavsiyen yok mu? Teşekkürler ya? Vodafone! şu halimi iyileştir bizi Ne demişler aşk ilaçtır Ah bu könepe Vodafone şerliklerinde çok eğlendik Anlatsa dünya sarsılsa Yok çok sevişmenin Hiç zarar yok Aşktan ölen varsa söyle Varsa söyle Doktor derdimi hiçare anam doyamıyor ruhum aspir reçeten sabah akşam yemekten önce sonra ve her an Yanımda istiyorum biz üçümüz Ege Ordu Komutanlığında merasim bölümünde 15 aydır vatanı görevini yapan asker arkadaşlarıyız bugün tarih tarih olduk ve sır kenan olduğu için İzmir'de kaldık 1 2 3 vafa